Merhaba dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün nereye geldik? Bugün Burger King'e geldik. Miami'nin merkezindeyiz. Burada inanılmaz derecede fiyatları ucuz olduğunu göreceğiz birlikte. Nasıl ucuz? Şimdi beraber görelim. Çok değişik kampanyalar oluyor. Şu anda 3-4 aydır yaklaşık mevcut olan bir kampanya var. Bundan da bahsedeceğim. Şu anda bir tane sipariş vereceğim. İçeride bunu da hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, demek istediğim şu. Şu anda zaten sign'ını görüyorsunuz. İki tanesi için 5 dolar diyor. Yani şuradan ya iki tanesini seç diyor. Tavuk chicken'ı mı istersin? Big balıklıyı mı istersin? Whopper'ı mı istersin diyor. Whopper'ın iki tane Whopper alırsan da fiyatı görüyoruz. Şimdi biz bundan sipariş vereceğiz. Restorantımıza girmeden önce sizinle bir şey daha paylaşacağım. Şimdi Amerika'da herkes oturarak sipariş vermeyi çok seviyor. Obezitenin neden yaygın olduğunu da beraber görelim. Şimdi şu yol, şurada sipariş verme yolu. Şuradan arabacınıza giriyorsunuz. Şu ilk cama geçiyorsunuz ve siparişinizi veriyorsunuz. Ödemesini yapıyorsunuz. Ondan sonra ikinci cama geliyorsunuz. Verdiğiniz siparişi satın alıyorsunuz ve yolunuza devam ediyorsunuz. Evet dostlar, içeriye girdik şimdi. Bakalım fiyatlar neler. Şu anda Amerika'da koronavirüs olsa da içeride oturmak serbest artık. Şimdi size menü fiyatlarını göstermek istiyorum. Öncelikle ilk ekranda karşımıza gelen şu büyük menü çok hoşuma gitti. Mesela iki tanesi 10 dolarlık bir menü. İçeriklerini görüyorsunuz. İki tane small fries, iki tane small içecek ve iki tane de başlangıç olarak sandviç istiyorsunuz. Ve bu aşamada vereceğiniz ücret 10 dolar dostlar. Onun dışında cheeseburger'in tanesi 1 dolar 19 sent. Bir tane Whopper menüsü toplam itibariyle 7 dolar 30 sent. İçecekli dahil. Eğer sadece sandviçini alırsanız, yani kampanyasız dönemde 4,5 dolar. Ama biz şu anda 5 dolara iki tane Whopper alacağız. Bunu beraber göreceğiz zaten. İkili etli Whopper isterseniz yine 7 dolar 89 sent. İçecek ve patates dahil. Altındaki fiyatlar da arkadaşlar, yani şu alttaki fiyatlar sadece sandviç fiyatları. Şöyle siz zaten menüyü artık tek tek saymama gerek yok. Fiyatların hepsi 9 doların üstünde ücretli yiyecek yok. Şimdi tavuk bölümüne geçelim. Şöyle tavuk bölümünde de yine kaç dolar, en maksimumuna bakıyorum. 7 dolar 40 sentin üstünde bir menü yok. Benim en çok sevdiğim de spicy chicken. Yani şu 8 numara. Görüyorsunuz 8 dolara yaklaşık olarak bunu içeceğiyle patatesiyle birlikte alabiliyoruz. Bütün menüyü satın aldıktan sonra bardağınızı alıyorsunuz ve şu bölümde sınırsız derecede kolanızı, içeceğinizi içebiliyorsunuz. Bu normalde Türkiye'de bazı restoranlarda olan bir durum zaten ama Amerika'da bütün burgerlarda, McDonald's'larda, bu tür fast food bölümlerinde satış yapılan her yerde sınırsız derecede kola, içecek içebiliyorsunuz. Ve menülerimizde beraber gördük. Şimdi bir siparişimizi verelim. Bakalım ne kadar ödeyeceğiz. Zaten fiyatını biliyorsunuz ve Whopper'ın nasıl büyük olduğunu da görelim yani. Hani Junior falan değil, normal Whopper alacağız. Beraber siparişimizi verelim. I want a 2 for $5 Whopper. Yeah.
Yeah, two Whoppers. That's all, thank you. Yes, please. Evet dostlar, şimdi siparişimizi verdik. Ödememizi yapalım. Şöyle.
No problem. You have a great day, okay? You have a blessed one and stay safe.
Evet, 5 dolar 35 sente iki tane Whopper'ımızı aldık. Şimdi beklemedeyiz. Her zaman dediğimiz gibi dostlar, Amerika'dayız ve videolarımın en başlarına giderseniz göreceksiniz. Günlük minimum 120 dolar para kazanabiliyoruz. 120 dolar para kazanabiliyoruz ve geliyoruz Burger King'den. Eğer içecek ben evde var içeceğim, ben içecek de içmiyorum, patates kızartması da sevmiyorum dersen 5 dolara şu şekilde, yani fiyatı da gördük zaten şöyle 5 dolar 35 sente iki tane Whopper'ı satın alabiliyoruz. Yok ben hepsini beraber istiyorum dersen ki olabilir. Patates kızartması ve içeceği de içerisinde istersen ve Whopper istersen toplamda gördüğünüz 8 dolarlık bir ücretle vergi dahil buna sahip olabiliyoruz. Fiyatlar çok inanılmaz derecede ucuz. Şimdi bundan sonraki videomuz, bu serimizde de restoranların kıyaslamalarına geçeceğiz. Yeni bir seriye başlatıyorum. Burger King'den şu anda en ucuz menüyü satın aldık. Yani iki tane Whopper. Şimdi eti de göreceğiz, içini de göreceğiz. Bunu da videonun devamında göreceğiz. Ve bundan sonraki videomuzda da McDonald's'ın en pahalısıyla Burger'ın en pahalısı menüsünü kıyaslayacağız. Ve ne kadar ödediğimizi ve içerisinde neler olduğunu videolaştırarak size bunu göstereceğim. Umarım bu videoyu da beğenirsiniz. Şimdi biz Whopper'ımız hazırlanıyor. Ben Whopper'ı alayım ve masaya geçeyim. Size göstereyim bakalım Whopper'da nasıl bir Whopper yani. Hani 5 dolara da Whopper mı olur? Olan Whopper'ı da görelim bakalım. İki tane Whopper'ımızı 5 dolara satın aldık. Whopper'ımızın içine bakalım. Abi Whopper diyorsun da bu nasıl Whopper denmeyin. Yani Türkiye'dekiyle aynı. Etinin büyüklüğü, hamburgerinin büyüklüğünü görüyorsunuz. İçinde domatesi, soğanı, her şeyi var. İki tane hem de. İki tanesi için şuna bakar mısınız? 10 numara Whopper. İki tanesi için ödediğimiz ücret sadece 5 dolar 35 sent. Şimdi ben iki tane paket aldım. Yani bunu video için aldık bunu da. Dışarıda bir tane evsiz var. Bir tanesini kendime, bir tanesini de o evsize vereceğim. O yüzden arkadaşlar israf olmasın. Ben ikisini yiyemem zaten. 5 dolar 35 sente iki tane büyük Whopper'ımızı satın almış olduk. Şurada görüyorsunuz zaten 1 dolar diyor hepsine. <laughs> Şimdi burada 1 dolara bunu cheeseburger de alabiliyorsunuz. Fiyatları gördünüz zaten. Yani inanılmaz ucuz her şey. Yani yeme içme sektörü. Şimdi şöyle bir şey, dışarıda bir restoranda yemek isterseniz oturarak tabii bahşişleriyle falan bu biraz yüksek meblağlara denk gelebiliyor. Yani yüksek dediğimizde iki kişi için 40-50 dolar bandında bir akşam yemeği yiyebilirsiniz. Ama ben çalışıyorum, atıştıracağım, yani öğleni geçiştireceğim öğlen öğünümü derseniz buyurun 5 dolara içeceği içerisinde, patates içerisinde 8 dolara alabileceğiniz bir menü. Eğer bunun yanında ben içecek de isteseydim ki ben bunların basma içecek olduğu için arkadaşlar ben bu Tür yerlerden içecek satın almıyorum. Kendim dışarıdan teneke kola ya da cam şişe kola alıyorum. Bunun yanına ben içecek de istiyorum derseniz 1 dolar 20 sente small, 1 dolar 50 sente medium, 1 dolar 70 sente de large size bir içecek sahibi de olabilirsiniz. Patates kızartmaları da keza 1,5 dolar bandında satın alarak bunların yanına ekleyebilirsiniz. Yani ben iki tane Whopper alacağım abi bu kampanyadan. Yanına da ötekileri ekleyeceğim dersen de toplam itibariyle sana 9 dolarlık bir ücretle fevkalade bir menü atlatabilirsin. Şöyle. Şöyle şuna bak. <laughs> Whopper'ları da sürekli çekiyorum değil mi? Evet dostlar, bu videomu da beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.